Dönüm noktam ülkemizin yaşadığı krizler. Çoğu insanlar krizde içine kapanır ama biz tam tersi hiç durmadık. Yani iş olsa da hizmet sektöründe gerçekten insanlara bunu anlatmak çok zor. İşine aşık olan bir adam sürekli işiyle ilgili yenilikleri takip eder. O yüzden müşterilerin tercih sebebiyiz. Hizmet ağımızı genişletmeye başladık. Sadece hava, kargo ve kuryeyle kalmayıp deniz yolu, Avrupa, Balkanlar, karayolu seçeneklerini sunmaya başladık ihracatçılarımıza. Bu şekilde buralara kadar geldik.
Babam deyince aklıma yani bir mutluluk geliyor. Babam hep güler yüzlü bir insandır. Bizim de arkadaş gibidir. Baba kız şey yoktur aramızda.
Bu kadar yaşım küçükken bu derece başarıya ulaşmamın babamın sayesindedir her zaman için. Çünkü onun tecrübelerine dayanarak ben bu işi devam ettiriyorum.
Ne iş yaparlarsa yapsınlar, öncelikle sevdikleri işi yapsınlar. Sürekli işlerini geliştirmeliler. Bunları çok tavsiye ediyorum kendilerine.